Herkese merhaba arkadaşlar. Göktürk Kısa YouTube'a hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Wilfred Ndidi olacak ama önce beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Wilfred Ndidi haberleri dün akşam gündeme bomba gibi düştü ve şimdi bize de bunu analizini çekmek kaldı. Wilfred Ndidi 2016-17 sezonunda Leicester City'nin rüya şampiyonluğundan bir sezon sonra devre arasında Leicester City'ye katıldı. Çünkü biliyorsunuz Leicester rüya şampiyonluk elde ettiğinde önce Kante'yi sonra Mahrez'i ellerine çekip almışlardı. Mahrez yerine gelen Ghezzal Beşiktaş'la müthiş bir şampiyonluk yaşadı. Orada Kante yerine gelen Ndidi de umarım Beşiktaş'ta gelir ve Beşiktaş'ta müthiş bir şampiyonluk yaşar. Kaderleri benzesin diyelim. Önce umut dolu bir mesajla başlayalım. 2016-17'nin devre arasında Ndidi Leicester'a transfer oldu. Ve Ndidi çok uzun zamandır 2016-17'den beri Leicester'da istikrarlı biçimde forma şansı bulan bir Premier Lig oyuncusu. Peki Wilfred Ndidi nasıl bir oyuncu? Hemen oraya gelelim. Öncelikle istikrarlı bir oyuncu olmasından bahsettim ama son yıllarda yaşadığı sakatlık sıkıntıları var. Şimdi tablo birazdan ekranda kayacak. Bu sakatlık sıkıntılarının da iyi incelenmesi gerekiyor. Çünkü oyuncu fiziksel avantajını sahaya çok iyi yansıtabilen, savunmacı kimlikli bir adam. Yani bu sakatlıklar oyuncu nasıl etkiledi? Buna tam bir karar verip ondan sonra oyuncuyu getirmek gerektiğini düşünüyorum. Bence oyuncu hakkındaki tek soru işareti de bu. Yani oyuncu kronik değil. Çünkü kronik kendini tekrar eden sakatlık demek. Oyuncu bitik değil. Çünkü yıllardır 25 maç, 30 maç, 35 maç oynayabiliyor Leicester'da. Ama sakatlık oyuncuyu nasıl etkiledi? Bunu iyi incelemek gerekir. Bunu tekrar söyleyelim. Devam ediyorum. Oyuncunun profiline gelelim. Hep konuşuyoruz. Beşiktaş'ın doğru oyuncu profillerine gitmesi gerekir. Doğru oyuncuyu bulması gerekir diye. Hemen sorunuzu cevaplayayım. Wilfred Ndidi doğru oyuncu mudur? Doğru profil midir? Evet, doğru profildir. Doğru oyuncudur. Peki nedir Beşiktaş'ın aradığı bu doğru oyuncu, doğru profil orta sahada? Şimdi bir ikinci santrafor kullanıyor Beşiktaş Rafa Silva ile. Rafa'nın arkasında topu yönlendirebilen, temposu olan bir Orkun var. Orkun'un niye şikayet ettiğini tekrar hatırlayalım. Orkun demişti ki ben takımın yıldızı olarak Benfica'ya geldim. Hoca başta olmak üzere yani Roger Schmidt beni yıldız gibi kullanmıyorlar. Ben herkesin arkasını toplamak zorunda değilim. Bunu Orkun'a yaşatmamak için Orkun'u öne itmeniz gerekir. Bu yüzden yanına savunmacı kimlikli 6-8 geçişini yapabilen bir oyuncu şarttı. Bana göre Beşiktaş'ın aradığı oyuncu profili budur. 6-8 geçişini yapacak oyuncu. Yalanlanmasına rağmen kanalda analizi var. Thomas Partey de böyle bir oyuncuydu. Seviyesi çok yeterli gözükmüyor. İnsanlar çok beğenmiyor ama Cajuste de böyle bir oyuncu. Ve bugün konuşacağımız Wilfred Ndidi de böyle bir oyuncu. Yani savunmanın önüyle orta sahadaki hücumcu oyuncu arasındaki mesafeyi mekik dokuyabilen, orayı işleyebilen, takım öne çıkartabilen savunmacı kimlikli bir adam Wilfred Ndidi. Bu tarz altılara gittiğinde Beşiktaş en büyük sorunu şurada yaşıyorduk. Mesela Musrati savunmacı kimlikli değildir, bir alan tutucudur. O da gerçi savunma yapmaktır ama çok onu çok gösteremedik burada. Musrati ya da Medel ya da Joseph gibi bir oyuncu getirdiğinizde çift 8'e dönüyorsunuz. Ndidi'de şöyle bir özellik var. Aslında Joseph de biraz böyleydi. Ndidi'de şöyle bir özellik var. Tek altı oynamak zorunda değil. Çünkü bir Oyun kurucu değil. Oyunu ben yönlendireyim, ben kurayım, böyle bir adam değil. O yüzden Wilfred Ndidi Orkun'un yanına, Rafa'nın arkasına oturabilecek, uygun olduğunu düşündüğüm bir profil. Çünkü o savunmacılığıyla takımı öne çıkartabilir. Orkun'un biraz daha önde kalmasını sağlayabilir ve Orkun'a olacağı destekle beraber Orkun Ndidi ikilisi Rafa'yı kaldırabilir. Şimdi gelelim detaylara. Ndidi'nin savunmacılığına gelelim. Savunmacılık çok geniş bir tabir. Bunu biraz daraltalım. Öncelikle Wilfred Ndidi'nin bir kere ikili mücadeleler konusunda çok güçlü, dayanıklı bir oyuncu olduğunu söylemek lazım. Gedson Fernandes bence Orkun Gedson yan yana önlerinde Rafa varken doğru bir orta saha kurgusu değildi bu ama Gedson çok ikili mücadeleye giren bir oyuncuydu. Bu açığı bir kere kapatıyoruz. Ndidi geliyor. Ndidi Premier Lig'de arkadaşlar toplam 9 ikili mücadele kazanmış bu sezon. Küme düşen Leicester'da. Bunların 6.89'u yerde ikili mücadele kazanma, işte yaklaşık 2.5'u 2.20'si de hava toplarını kazanma ve kazanma yüzdesine bakalım, %50. Yani Wilfred Ndidi maç başına 18 ikili mücadeleye girmiş Premier Lig gibi tempolu fizikli bir ligde bunların 9'unu kazanmış. Bu şu demek. Bu oyuncu ikili mücadele, fizik vesaire anlamında Süper Lig'in çok üzerinde. Kimse kusura bakmasın, Premier Lig'de 18-19 tane ikili mücadele maç başına giren ve bunların yarısını kazanan oyuncu Süper Lig'de elini kolunu sallayarak ikili mücadeleye girecektir ve kazanacaktır bu ikili mücadeleleri. O yüzden diyorum işte sakatlık durumuna bakmak lazım diye. Oyuncu bir kere müthiş bir ikili mücadele oyuncusu. Bunu söyleyebiliriz. Peki bu ikili mücadelelerde işte tackle, top çalma. Premier Lig'de maç başına %60'la 2 tane top çalması var. Tackle var. Bu da müthiş bir yüzde. Bu konuda mesela Gedson çok iyiydi evet bizde. Onun oranları bizde 2'yi bulmuyordu. Biz gerçekten bir top çalıcı, top kazanıcı getiriyoruz takıma. Bu anlamda çok doğru oyuncu. Peki bu topları nasıl kazanıyor? Neler yapıyor Ndidi? Onu söyleyelim. Öncelikle topla rakip arasına vücudun çok iyi koyuyor Ndidi. Yani topla rakip arasına girmeyi çok iyi biliyor. Maçı izlerken zaten göreceksiniz, rakip orta sahalar, rakip hücumcular için karşılaşmak istemeyeceği türden bir oyuncu Ndidi. Hani orada kene gibi yapışıp topla rakip arasına girip topu kapabiliyor. Bunun dışında hamle zamanlaması çok doğru. Yani Ndidi'nin hamle zamanlamasında geç kaldığı veya hata yaptığı sekanslar özellikle Süper Lig'e çok az olacaktır. Bunu söyleyebilirim. 1.83 boyunda, 28 yaşında oyuncu ama hava toplarında da aslında etkili bir isim. Yani çok uzun değil 1.83 ama hava toplarında da rakiple temasa giren, doğru zamanlamayla topu indirebilen bir oyuncu. Şimdi hücum anlamına gelelim. Hücumda pek bir şey beklemeyelim demem çok doğru bir ifade olmaz. Bence ezberci bir yorum olur. Çünkü Ndidi öne çıkabiliyor. Önde müthiş oyuncu mu? Değil. Aslında Ndidi atıyorum sezonu 2 golle kapattı. Öpüp başımıza koyalım ama bu sayı 4-5 de olabilir. Çünkü şunu unutuyoruz. Beşiktaş rakibi kapattığında Ndidi de öne çıkacak. Öne çıktığında o ceza sahasına girme içgüdüsü olan oyuncu. Bunu müthiş yapıyor, sürekli yapıyor demiyorum. Hücumda katkı mutlaka sağlayacaktır demiyorum. Ama mesela Galatasaray'dan Torreira katkı sağlayabiliyor. Ndidi de oralara girdiğinde iş yapabilecektir diyorum. Tabii ki hücumda ilk başta bir şey beklememek lazım. Ama hücumda eli ayağına dolaşacak bir oyuncu da değil. Atiba'yı hatırlayalım. Yıllarca hücuma hiç gitmedi. Ama şampiyon olduğumuz sezon, son şampiyonlukta Sergen Hoca'nın kullanımıyla ceza sahasına sürekli giden ve gol atan bir adama dönüştü.
Ndidi de Atiba'ya benzetmiyorum bu arada. Atiba benzetmelerine katılmıyorum. Onu söyleyeyim. Ndidi de bu anlamda takımı öne çıkartabilecek bir oyuncu. Şimdi sabahtan beri savunmacılığını anlatıyorum. Rakip alanda top kazanma yüzdesi çok düşük Leicester'da. Bunun biraz Leicester'la alakası var. Biz burada Ndidi'yi önde preste de kullanabileceğimizi düşünüyorum. Bu anlamda doğru oyuncu. Şimdi gelelim ayaklarına. Bir oyun kurucu değil Wilfred Ndidi. Ama ayakları kalas da değil. Ya idare eder. Şöyle topu aldı Ndidi ayağına. Kafayı kaldırdı. Doğru opsiyonu bulup yakınındaki, köşesindeki, sağındaki, solundaki adama doğru pası verebilir. Kalkıp da o topu alıp sürekli stopere dönecek, sürekli stopere dönecek bir oyuncu değil. Topu alır, kafayı kaldırır, opsiyon varsa değerlendirir, yoksa geri döner. Kalkıp da Ndidi'den topu alayım, uzun vurayım, sağa açayım, sola açayım, diagonal top atayım, inanılmaz bunları yapmaz. Leicester'da maç başına bunu yapması bir. Maç başına bir defa bunu yapmış arkadaşlar. Burada da biz bunu beklemeyeceğiz. Burada bizim beklentimiz şu olacak. Orkun'u savunmaya yaklaştırmayacak kadar top alsın, yeter. Bunu yapabilir mi? Bunu Süper Lig'deki bence maçların belli bir kısmında yapar. Ama özellikle Wilfred Ndidi'ye pres uygulanır. Orkun Ndidi bağlantısı kesilmeye çalışılır. O zaman Orkun geri gelmek zorunda kalabilir. Yani tek başına topu çıkartmak anlamında orada Ndidi'den bir şey beklememek lazım. Bunu transferle halletmesi gerekiyor Beşiktaş'ın. Bence oyun kurabilen bir stoper veya ayakları iyi olan bir sağ bek bu sorunu halleder. Dave Rensch'in adı geçmişti. Rensch getirdin, oyun kurucu stoper getirdin. Bu sefer Ndidi o kadar topu almasına gerek yok. Yani Ndidi'ye oyun kurdurmak, Ndidi'yi topu sen ileri getireceksin kardeşim görevi vermek çok doğru bir görev değil. Ama ayakları da rezalet kalas değil. Yani Josef'e yakın, ben Josef'in birazcık altında ayakları olduğunu düşünüyorum. Josef'in bir tık altında ayağı olduğunu inanıyorum Ndidi'nin. Ayak konusunda, pas konusunda da böyle. Fakat biraz fazla özgüvenli. Ayaklarının çok iyi olmadığını pek farkında değil oyuncu. Biraz ayaklarını bizdeki Elneny seviyesinde düşünüyor önceden kullandığımız oyunculardan. Elneny'miş gibi davranabiliyor bazen. Biraz fazla özgüvenli. Bu yüksek seviye maçlarda canımızı sıkabilir. Basit top kayıpları görebiliriz bu anlamda Wilfred Ndidi'den. Şimdi oyuncunun sakatlığından bahsettim. Savunmacılığından bahsettim. Ayaklarından bahsettim. Gelelim son yoruma. Orkun, Rafa, Ndidi üçlüsü bence doğru bir üçlüdür. Ama Ndidi'nin sakatlıklar yaşadığını unutmayalım. Burada Ndidi'yi sezonda full kullanacağım mantalitesi, mantığı bence çok doğru değil. Burada el rahatlatan bir oyuncu var. Demir Ege. Ben Demir Ege dediğim zaman yine mi Demir Ege, şöyle mi Demir Ege deniliyor ama bu çocuk da ikinci maçına çıktı bu sene. Gayet de o formayı rotasyonda, ana rotasyonda kaldırabilir. İç sahada galip gelmeyi beklediği maçta oynuyorsun. Demir Ege'yi rahat rahat kullanırsın. Skoru aldın, Ndidi'yi sokarsın. Veya kazanman gereken bir maç oynuyorsun. Artık skor 1-0. Orada topu çıkartamıyorsun. Ndidi'yi çıkartıp Demir Ege'yi koyabilirsin. Bazı maçlarda Demir Ege Ndidi de oynayabilirsin. Burada Orkun, Ndidi, Demir Ege 3 ana rotasyon. 4'te Kartal geliyor. Ha, bunları beğenmeyen arkadaşlarımız varsa o zaman Salih Uçanlar, Amirler, Oksaytler var. Onları ben hiç tutmuyorum. Yabancı matematiği unutmamak gerekir. Ndidi analizim bu kadardı. 28 yaşında Nijeryalı. Milli takımda da oynuyor. Son olarak onu söyleyeyim. Milli takımda da banko oynayan oyuncu. Afrika Kupası'na gidecektir ama Afrika Kupası bizim devre arasına denk geliyor bu sene. Ve lider karakterli.
bir oyuncu. Sahada sürekli koşan bir oyuncu. Hani ruhsuzlar deniliyor ya, işte o ruhu gösterebilecek oyunculardan biri. Doğru bir ekleme olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi sakatlığı bence soru işareti, bir onu incelemek lazım. Bir uzmanın incelemesi lazım. Çünkü buna kronik bitik demek de ezberci olur. Kardeşim adam sürekli oynuyor demek de bence ezberci olur. Bir ezberci bir yorum olur. Bunu söyleyebilirim. Ndidi analizim bu kadardı. Sizler de oyuncu hakkındaki yorumlarınızı videonun altına yazın. Ufak da bir Rıdvan geçeyim. Rıdvan Ndidi beraber olsun. Rıdvan Yılmaz buradan gitmesi bence zaten hataydı. Şu soru soruluyorsa buna hak veririm. Aa kardeşim Rıdvan ne yaptı da Rangers'ta bunu geri getiriyoruz. Haklısınız ama bir yabancı matematiği var. 22 yaş üzerinde 12 yabancı ve gerisinin yerli oyuncu olması gerekiyor. Rıdvan daha önce Beşiktaş kalitesinde olduğunu ispatlamış. Buradan transfer yapmış ve gitmiş. Burada şampiyon olmuş ve şampiyon olurken de şampiyon hocanın tek sorgulanan kararı Rıdvan Yılmaz'dı. Hocam neden N'Sakala oynuyor da Rıdvan oynamıyor diye soruyorduk Sergen Hoca'ya. Oyuncu aslında bu sebeple geliyor. Rangers'ta yaptıklarından gelmiyor. Daha önce bize kendi kanıtlamış olduğundan ötürü geliyor. Rangers'a gittiğinden beri Rıdvan sezon tamamlayamıyor. Bu önemli bir sorun. O yüzden az sol bek, tek sol bek olarak gelseydi Rıdvan ben bunu eleştirirdim. Doğru planlama değil derdim. Ama şimdi orada Jurasek var. Jurasek Rıdvan ikilisinin doğru bir ikili olduğunu düşünüyorum. Rıdvan'ın sadece yerli bir oyuncu olmasından değil, altyapımızdan çıkmış bizim ürünümüz ve bu kalitede zaten. Çocuk bunu gösterdi daha önce. Rangers'ta bir şey yapmadı. Bu anlamda rotasyonuna gelmesini de doğru buluyorum. Umarım Rıdvan gelir, hemen fiziği toparlar ve çok faydalı olur. Analizimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Videoyu beğenin, yorum atın. İnşallah Beşiktaş'ı daha güzel günlerde de bu kanalda konuşacağız. Görüşmek üzere.